Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin zayıf ekiplerinden Nottingham Forest ile şampiyonluğun en büyük adayı ve dev ekibi Manchester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Nottingham Forest, deplasman ekibi Manchester City ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar çok sıradan bir oyun oynadı ve hiç güven vermedi. Kadro olarak da zayıf bir ekip ve ligde kalma mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Manchester City'nin ise elinde sadece Premier Lig kaldı ve takım tamamen Premier Lig'e odaklandı. Bu deplasmanda da ben hiç zorlanacaklarını zannetmiyorum. Gollü bir City galibiyeti izleriz. Tahmin M S iki Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta elli dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.